Munition attım bir tane.
bir iki üç deyince. bir iki üç.
Tuttu ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Dibini vurucu tuttu da fistanlım kaytanlım. Dibini vurucu tuttu da fistanlım kaytanlım. Bizde bir yar sevmeyle ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Koyu bir sancı tuttu da fistanlım kaytanlım. Koyu bir sancı tuttu da fistanlım kaytanlım.
Ya bu da çok yani.
Uçburnuyu budarlar ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Işkın sürmesin de al fistanlım kaytanlım.
Tamam ya bak.
Işkın sürmesin de al fistanlım kaytanlım. Bizi koydan kovarlar ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman.
Air Strike'ım var.
Güzel sevmesin de al fistanlım kaytanlım.
At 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 at, at. Yapıştır o binada.
Güzel sevmesin de al fistanlım kaytanlım.
Diğerini bizimkiler
Helal helal. Ederek.
Ya bir yok şu bir buçuk saat zaten ya altıya kadar altıdan sonra
Tamam olsun. Aa gel. Burada bak gel.
hmm, gidiyorum.
Hı hı.
Direkt başlatıyorum.
Evet.
Çünkü normal zaten kill aldıkça da yani bu, bundan daha çok basıyoruz neredeyse.
Hı hı. U A V'yi de attım. Görelim diye etrafımızı ona göre kafamız rahat oynayan bir itfaiye de var adam.
Upload has started. Set security.
Tamam gel abi loadout al.
Marking incoming gas break coordinates on your tac map.
Tam şey, bunker kart geldi bu arada.
Alalım bunu. Hemen bunker'a gidelim. Bunker'da deli para var. Dur dur loadout alma.
Ha,
Dur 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 dur. Al. Bunker kartı aldın mı?
o basayım. Aldım.
Tamam.
Gidelim.
Abi al loadout'u.
Ben de self aldım.
Tamam. Şuraya gideceğiz kanka. Arkadaki ipe gidelim hemen.
Tamam. Listeyi açayım mı? Buradaki.
Ne? Açtım ben açtım.
Buradaki
Açtım. Hemen ipe gidelim. Bunker'a gidelim. Bunker'daki kutuları aç. Bunker'da inanılmaz para çıkıyor.
bunker ama bunker gidebileceğimiz bir yerde değil şu an bak be.
Gidebileceğimiz yerde gel. İple uçacağız oraya ben. Beni takip et. Geçen açtım ben bunu. Aldın değil mi bunker kart senle?
Evet.
Tamam. Aha. Ulan adamlar mı açmış? Şurada adam var. Sen gir bakayım bunker'ın içine. Yürü kanka. Aç sen kutuları, ben yerdekileri toplayacağım.
Yok şu an beraber açtım mı?
Al şunu kardeşim.
Burada toplamadım birçok şeyi.
Tamam.
Ne var ne yok da bakmadım. Geldi bu kutulara.
Şunu aç abi. Sana şey işaretlemiştim, aldın mı onu?
Ne iş?
Mo eee, maske.
Maske alayım. Orayı da açıp bakmadım bu arada.
Tamam. Bunu aldım. Hadi gidelim. Şu var, bir şeyin yoksa.
Alan. Alan.
Şu şeye binelim gel. Binebileceğiz mi?
Değil misin?
Bineriz. Ha, binelim geçelim ya. Sen süreceksin ama. Sağlı sağlı git.
Bu civarda adam vardı.
Hı hı. Bak şuradalar. Mümkün bir yerde dur, onlara bakalım. Ana düştü.
Burada da adam var.
Bir tane daha var. Dur. Geleceğim ben de.
You got a loadout drop inbound.
Solda da adam var şurada. Seninkinin heartbeat falan gösteriyor mu?
Heartbeat'im yok.
Tamam. Şuraya yatıyorum. Senden gerideyim.
Ve hiçbir şeyim yok neredeyse aslında.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ne yok?
Ben orada kutuları da açıp doğru düzgün loot da yapmadım ya. Hiçbir şeyim yok şu an.
Tamam. Adam burada. İşaretle.
Tamam.
Armor'ını kırdım.
Gidersek. Daha adam vardı bu arada.
Hızlı hızlı oynayalım. Var. Arkamdan görüyor beni. Şurada hemen. Ah şey. Tamam. Yapıyorum selfie. Sen adamlara bak. Nerede?
Bunlar enteresan.
Yakınlaşmış mıydı?
Ya, bir tanesi biraz uzak, diğerine yaklaşmış sana.
Your squad. Get to the safe zone.
Aa.
Bunlar iyi biliyorlar oyunu. Arkadaşı pinglemiş beni. Bunlar çok iyi biliyorlar oyunu.
Bunlar K D'si gözükmeyenlerden biri olabilir.
Oha, er trifft mich, obwohl er da nicht mal steht. Nein, warum Schlag?
Deployment, soldier. Stand by.
Gökhan istiyorsan başka bir yerden loadout alalım.
Aynen göreve gidelim abi. Bir yerde görev yapalım. Gel şunu gidelim.
Loadout paramız da neredeyse var.
Tamam. Olsun.
O Most Wanted'a gerek yok ya.
Most Wanted işaretlemedim.
Ha işte Scavenge mi? Pardon. Da şurada bay var. Yanında bounty var. Vallahi sevmiyorum ama
Nerede?
bu daha ileride.
Ya burada oraya verecek gibi ya. Ya şunu alalım. Böyle hani hep win diye kasıyoruz da sonda ölüyoruz ya. Görev diye kasalım bakalım ne oluyor.
Aha.
Ki alıyordum da adamları ya. Yani adamlar biraz oyun bilgisi olmasaydı almıştım. Herif pinglemiş beni. İyi rotasyon yaptılar. İnmiyor musun onu almaya? Ben iniyorum.
Kaç sadece bunu. Dur indim.
Abi.
Secure the supply boxes. Locations are marked on your tac map.
Kardeşim pss,
Player buldum.
o adamların bizden düşük K D'si.
Gülen yüzlüydü bir tanesi.
iki yirmi dört efendim?
Gülen yüzlüydü bir tanesi. Kaldı.
Eski iki yirmi dört.
Benim elimde A R olsaydı mümkünat yok beni öldüremezlerdi. Sniper'la ikinci mermiyi atamadan.
Gas is moving in. New safe zone located.
Sen görmüş müydün adamları?
Hayır. Sen düşünce işte adamın yerini anladım. İşaret bekliyordum. Gör.
Adam beni acayip uzaktan T V A'nın o ikili şeyiyle biraz garip.
Hmm,
Birini duyuyorum ben sanki. Yok var.
ben gidiyorum şu şeye.
One supply box down.
Most Wanted'da verdim.
Two remain.
Tamam.
Gas is closing in.
Ee, bunlar oyun bilen adamlar açmışlar burayı.
All right, your squad's in the safe zone.
Basıyor musun beyler?
Aşağıda mı yukarıda mı onu bilmek lazım.
Arakat da olabilir.
Arakatta.
Değil mi Most Wanted'da?
Gel.
İki onlar.
Tamam. Tamam ben.
Tam bunlar iple öbür tarafa geçti.
Tamam. Geçmiş olsunlar daha güzel.
Bravo.
Target E K I A. Airdrop is inbound.
Güzel. Gel kanka. Loot'u alalım. Plemiyot inanılmaz vurdu. Şu Plemiyot'u vereyim sana ya.
Loadout alalım.
Kerem. Sana bir şey diyeyim mi? Ağlattı ağlattı şu. Gram sekmedi.
Gidelim loadout alalım.
Tamam. Şu var kardeşim.
Ha.
Şimdilik.
Aldım arkayı.
Player'ı da aldım ben bu salaklardan.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ben de benden flare.
Hı hı. Aa şuradan Riddick çıkmıyor mu?
Gidiyorum o zaman baya.
Tamam kulak kitabı. yüzde yüz bir tane şey var.
Aya gitmedim. Şu önce geldim.
Hı hı.
One supply box remaining. Move and secure that daggum thing.
Gidelim mi ikinci şeye? Gel trene gidelim gel. Oradan scavenger alırız.
Trene.
Dur dur gitme dur gitme dur.
Enemy squad's hunting you. Stay sharp. You're losing ground. Move it.
Oyuncu basıp geliyorum yanına.
Tamam. Boş demiş başka bir yere gidelim.
All squad members are in the safe zone. Contract complete.
Player var almıyorum.
All supply boxes secure.
Bende var. Sende var mı?
Var.
Tamam.
The enemy is no longer tracking.
Yok arkadaki baya gitmeme taraftarıyım artık.
Tamam.
Kafam
Adam iniyor oraya.
adam bize. İki kişi. Ay amına koyayım ya.
Biri düştü. Biri düştü. İki takım var Kerem orada.
Hmm, Tamam biraz ilerledim.
Sadece bunlar değil. Bitirdim onları.
Teşekkür
Öbürküler şeymiş kanka. Ee, Black Site.
Evet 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 evet. Evet evet.
Black Site'ın adamlarıymış.
Evet.
Friendly loadout drops on the way.
Al kardeşim şu parayı da. Bir advance aç, ondan sonra birer U A V bırak bize.
Hop, sniper yedim soldan bir yerden. Tit atabilirsin.
Sen bir U A V show yap, buradan gidelim.
Ya onu yapamadım doğru düzgün.
Friendly U A V exiting area.
Self aldın mı kendine?
Aldım.
Tamam, U A V'nin birini de ben aldım. Gel şu bounty'yi alalım. Hatta sen al. Advance attın zaten, gördük herkes.
Bunu sen de alsın. Hmm.
Ben de alsam fark etmiyor değil mi?
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Bounty targets are up. Get after 'em.
E şimdi planlamamızı yapalım.
You got a loadout drop inbound.
Bence burada bir yerde, buralarda kalalım. Şu köşede.
Olur.
Bunlar buradan geliyorlar.
Bir ev daha alayım mı? Mortarım var, bırakayım.
Nasıl istersen.
Adam iniyor. Baya inmiş olabilir.
Gas is inbound. Move to the safe zone.
Nasıl gidelim? Gitmeyelim mi diyorsun? Büyük bina yapalım mı?
Aa. Büyük binada da adamlar var. Yani
Yani burada duramıyoruz şu an ama.
şuralar.
Nasıl? Hı.
Bende sis
elli
Primary objective complete.
kalmadı.
dört metre iki kişi
Sıkıntı o.
All targets eliminated.
var.
Efendim?
Munition alalım istiyorsan. Burada elli dört metrede iki kişi var.
Sen gel gel bana gel. Boş ver sen. Orayı sıkıştıracaklar. Senin yakınlarında bir yerdeler.
Bir sis atsana bana. Evet.
Yokum kanka, orada değilim. Gel abi. Koş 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 koş. Arada kalacağız yoksa, koş. Gelsinler arkandan. Sen bir kaya bir şey bul kendine. Devam et, devam et.
Ya abi neden ya?
Ama
Gas is inbound, marking a new safe zone. Be advised, enemies deployed a buy station.
Güzel oldu bay.
durma durma durma.
O da sniper, evet.
Gas is closing in. Your squad made it to the safe zone.
Gözün aldım. Gösterme gösterme.
Sağdan sniper bakıyor olabilir.
Tamam.
Yine çatı üstü.
Bakıyordu. Bakıyor. Şurada vardı birisi. Bunlar şu aradan çıkacak bize. Büyük ihtimalle.
Bakacağım.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ben de bakayım o taraftan.
Bitirdim mi onu? Tamam. Birinin işini yemedim. Dur kanka. Geri çekil kanka. Geri çekil kanka. Bir, bir, bir e, munition alsan oradan sana zahmet. Bir sisini kullan.
İsim yok. Vereyim siz sana.
Aldım. Aldım.
Gas is moving.
Adam indi yine deminki yere. Olan sisi kullandım. Çık oradan.
Şey için gittim de oraya.
Bizim şöyle şunun altına gitmemiz lazım.
Artık için.
Sağımda adamlar. Soldan görüyorlar. Senden taraftan.
Peşin ya. Abi daraldım ya. İçeride adam var solda.
Tamam tamam. Biraz maske kalmamış. Maskeyi neredeydik biz? Çıkacağım şuradan, soldan çıkacağım. Yukarı ipleyebiliyor musun?
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Yukarı ipleyeyim.
Enemy buy station incoming.
Abi armor kalmadı doğru düzgün.
You're actually grand still, aren't you?
Losing ground.
Yeah, they're upstairs.
Move it. Move to the safe
Birini
Burada adam var.
zone.
ipleyebilirim şu an.
Dikkat et. Şuna göstermemeye çalış.
Üstten sıkıyor da bana.
Evet evet. Sen benim yanımda mısın? Sen benim yanımda mısın?
Knocked. He's running.
Oh. Geliyorum abi yanına.
And shot from somewhere else.
Havada kalmaya çalışıyor.
Get that durable just in case. I'll store it.
Abi alsana şu sisi. Ananı sikeyim senin ya. Abi şuraya şunu bıraktım. Şu var.
You're like three durables there. We can just wait this out.
Uh, drop another one there for me.
Oh.
Yukarı bastılar.
There.
Gas is inbound. Marking a new safe zone.
I use another one. Pick that other one up.
A R var bu arada.
Al abi, A R bende lazım değil. Al. Adam
Let's get to the middle.
Yeah.
bana şey yap.
How though?
Tamam.
At the front.
Helal, helal.
İlk.
Oh no, don't.
Onlar da bu binanın altındaydı ama ne oldu ne bitti hiç fikrim. İp yaptı. Bizle aynı açı.
Daha önce vurduğum adamlar.
Ah, oh, grenade. Send that quick.
Gördün mü bombamı?
Hmm. Dersin.
Adamsın sen.